Merhabalar, ben Beril Özgörenler, bir psikolog, bir psikolojik danışman, bir öğretmen ve bir sırdaşım sizler için. Evet, bu hafta çoğumuzun ortak bir problemine değiniyoruz. Hayır diyememe problemi. Hayatınızda hiç sırf hayır diyemediğiniz için kendinizi istemediğiniz bir durumda buldunuz mu? Mesela bütün gün yorulduktan sonra sadece evde oturmak isterken bir arkadaşınız sizi dışarı çağırdı ve hayır diyemediğiniz için gitmek zorunda kaldınız. Ya da işlerinizin yoğunluğunda bir meslektaşınız sizden bir konuda yardım istedi ve aslında yapmak istemediğiniz halde tabii yaparım dediniz. Peki sonra ne oldu? Büyük ihtimalle kendinizi yorgun, bitkin ya da öfkeli hissettiniz. İşte bugün bu hayır diyememe problemini konuşacağız. Hayır diyememe davranışı genellikle derin psikolojik dinamikler ve geçmiş deneyimlerle şekillenir. Bu durumun kök sebeplerini klinik bir çerçeveden inceleyelim. Çocukluk döneminde bakım verenle kurulan bağ, kişinin ilişkilerde nasıl davranacağını etkiler. Özellikle kaygılı bağlanma stiline sahip kişilerde terk edilme korkusuyla başkalarına sürekli evet deme eğilimi doğurabilir. Çocukken bakım verenin sevgisinin belirli davranışlara bağlı olduğu mesajını alan bireyler, sana kızmamam için sözümü dinlemelisin gibi yetişkinlik döneminde onaylanma arayışı içinde olurlar ve hayır demekten de bu yüzden çekinirler. Seni kırmak istemem ama bunu yapmazsan çok üzülürüm gibi mesajlar verildiyse hayır demenin kötü bir şey olduğuna da inanmış olabilirsiniz. O zamanlarda bu mesajları belki tam anlamamış olabilirsiniz ama bilinçaltınız bunları kaydetmiştir. Diyelim ki çocukken anneniz sizin sürekli uyumlu olmanızı bekliyordu. Belki sizi söz dinleyen çocuk diye övüyordu sürekli. Bu durumda yetişkinlikte hayır demek sizin için sevgi kaybı anlamına gelebilir. Örneğin iş yerinde bir arkadaşınız sizden çok fazla şey talep ettiğinde bile hayır diyemezsiniz. Çünkü onun sizi sevmemesinden korkarsınız. Bağımlı kişilik özelliğine sahip bireylerde de hayır diyememe problemi yaşanabilir. Başkalarının kararlarına aşırı derecede uyum sağlarlar ve hayır demek onlar için ilişki kaybı riski taşır. Bu da onlar için çok zorlayıcı olur. Hazır olmanın psikolojisini konuşurken mükemmeliyetçilikten bahsetmiştik. Mükemmeliyetçi ve aşırı sorumluluk sahibi olan bireyler başkalarının ihtiyaçlarını karşılamak için bir yükümlülük hissederler. Çocuklukta ya da yaşamın ilerleyen dönemlerinde otoriter figürlerden gelen duygusal, fiziksel ya da psikolojik baskı bireyin hayır demesini bastırmasına neden olabilir. Sürekli hayır deme hakkının elinden alındığını hissettiysen de bu davranışı öğrenip yetişkinlikte de bunu sürdürebilirsin.
Örneğin çocukken bir otorite figüründen, mesela babanızdan sürekli olarak hayır deme, yapacaksın gibi bir baskı gördünüz diyelim. Bu durumda hayır demek size güçsüzlük ya da tehlike hissettirebilir. Yetişkinlikte de otomatik olarak aynı şekilde davranabilirsiniz. Bazı kişiler de çatışmalardan kaçınmak için hayır dememeyi tercih eder. Bu kişiler için hayır demek bir çatışmayı başlatabilir ve bu durum onlar için ciddi bir stres kaynağıdır. Çatışma demişken bazı kişiler de hayır diyememe durumu daha çok çatışma korkusuyla ilgilidir. Bir kavganın ya da tartışmanın ortaya çıkmasından öyle çok çekinir ki her zaman uyumlu görünmek ister. Düşünsenize, bir arkadaşınız sizden çok fazla şey istiyor ama ona hayır demek yerine sürekli tamam yaparım diyorsunuz. Çünkü aslında altında eğer hayır dersem bana kızar mı, aramız bozulur mu gibi korkular yatıyor. Ve bir başka önemli nokta da şu, empati dediğimiz şeyin elbette hepimizde olmasını isteriz. Bazen herkes empati yapabilse hayatın daha iyi bir yer olacağını düşünürüz. Fakat kurduğumuz empati kendi sınırlarımızı da çiğnememeli. Örneğin aşırı empati gösteren bir birey karşı tarafın duygularını incitmekten korkarsa hayır demenin yaratacağı hayal kırıklığını da aşırı kişiselleştirir ve bu sorumluluğu kendine yükler. Mesela bir arkadaşınız sizden bir iyilik istedi ve bunu yapmak istemiyorsunuz. Ama onu kırmaktan öyle korkuyorsunuz ki hayır demek yerine kendinizi zorlayarak evet diyorsunuz. Çünkü onun hayal kırıklığını ya da üzüntüsünü hissetmek istemiyorsunuz. Bahsettiğimiz kök sebeplerden bazılarını kendimizde bulduk mu ya da çevremizde böyle biri mi var? O zaman biraz da neler yapabiliriz onları konuşalım istiyorum. Öncelikle hayır diyememenin altında yatan nedeni fark ettik mi? Bu bir onaylanma ihtiyacı mı, reddedilme korkusu mu? Belki de bu tamamen öğrenilmiş bir davranış. Bunun farkına vardığımızda değişimin kapısını aralamış oluyoruz. Kapıyı araladık. Şimdi artık sınır koyma pratiği yapma zamanı. Bu da küçük adımlarla başkalarına hayır demeye başlamak demek. Zaten sorun da o. Hayır diyemiyorum diyeceksiniz bana ama benim bahsettiğim aslında hayır kelimesini kullanmadan karşımızdakini reddetmek. Birisi sizden bir şey yapmanızı rica ettiğinde bunu yapamayacağım ama başka birine önerebilirim veya şu an yardım edemem ama başka bir zamanda tekrar konuşabiliriz diyebilirsiniz. Bu ifadeler hem sınırlarınızı korur hem de ilişkilerinizi sağlıklı tutmanıza yardımcı olur. Bu pratiği yakın bir arkadaşınızla ya da aile üyesi gibi güvenilir bir çerçevede denerseniz bu süreç daha kolay bir hal alabilir. Hayır dersem beni sevmeyecek veya hayır dersem bencil biri olurum sözlerinizi zihninize tekrarlıyorsanız bunu bilişsel yapılandırma ile ele almamız gerekir. Mesela bu düşüncenin bir kanıtı var mı sence?
Hayır demek gerçekten bencillik mi yoksa sağlıklı bir sınır mı diye sorarım sizlere. Açmamız gereken başka bir pencerede kendi ihtiyaçlarını önceliklendirmek olmalı. Bu durum benim için gerçekten önemli mi? Kendi değerlerime uygun mu diye durup düşünmenizi ve sonra cevap vermenizi istiyorum sizlerden. Az önce empati sınırlarından da bahsetmiştik. Başkalarına karşı duyduğunuz empatiyi kendinize de gösterebiliyor olmalısınız. Kendinize bununla ilgili şu hatırlatmayı yapmalısınız. Başkasına hayır demek aslında kendime evet demektir. Hayır diyememe konusunda zaman yönetimi de oldukça önemlidir. Kişi zamanını ve enerjisini kime ve neye ayırması gerektiğini belirlerse daha kolay bir yol izleyecektir. Örneğin, bunu hemen cevaplamam gerekmiyor. Düşünüp karar verebilirim demek sizi rahatlatmaya yardımcı olabilir. Hayır demek için yapmamız gerekenlerden biri de sizden istenilenin üzerinizde nasıl bir etki bırakacağını, üzdüğünü, mutsuz ettiğini karşı tarafa anlatmaktır. Örneğin, hayır söylediğin yere gelmek istemiyorum. Çünkü oraya gidince canım sıkılıyor diyebilirsiniz eğer, reddettiğiniz her neyse onun nedenini anlatmak sizi hafifletebilir. Bu konuya terapi esnasında uygulayacağımız teknikler de faydalı olacaktır. Örneğin bilişsel davranışçı terapi. Hayır diyememeye neden olan düşünce kalıplarını değiştirmeye odaklanır. Böyle bir sorun da şema terapide uygulanabilir. O da kişinin çocukluktan gelen şemalarını keşfetmesine ve sağlıklı yetişkin modunu güçlendirmesine yardımcı olacaktır. E M D R terapisi ise geçmişte hayır diyememeye neden olan travmatik anılar üzerinde çalışarak bireyin duygusal yüklerini hafifletmeye yardımcı olacaktır. Kendinize en uygun olan yöntemi seçip hayır dememeyi başardıktan sonra bunun aslında özgürleştirici bir deneyim olduğunu fark ettiğinizde oh be diyeceksiniz. Çünkü stresiniz azalacak, kendi ihtiyaçlarınıza daha çok zaman ayırabildiğiniz için daha mutlu bir birey olacaksınız. İlişkileriniz de daha sağlıklı bir hale gelecek. iki bin yirmi beş sınırlarımızı daha net çizdiğimiz bir yıl olsun. Yılın son podcast'inde haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.